Ceketim ben de onu vereceğim.
Hoşça kalın. Yasas.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Best wishes. Görüşürüz.
Hoşçakalın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın Bahar Serkan. Sizi çok özleyeceğim.
Biz de arkadaşlarımıza güle güle diyoruz.
Güle güle arkadaşlar.
Şimdi Hamburg'dayız.
Evet, tertemiz bir sayfa açtık. Almanya'da yepyeni bir şehre taşındık.
Bu kararı almamızdaki birinci etken Bahar'ın Hamburg'da iş bulmasıydı. Tabii bunun detaylarını da vereceğiz. Hangi pozisyonda çalışıyor, ne iş yapacak, niye geldik Hamburg'a. Ama ilk başta birazcık şeyden bahsetmek istiyoruz. Biz bir aylık Türkiye'ye gittik Hamburg'a taşınmadan önce. O yüzden buradaki o heyecanımızı çok fazla sizlerle paylaşamadık öncesinde. Çünkü Türkiye'deydik. Biraz orada dinlenmeye ihtiyacımız vardı. Tatil yaptık, ailemizle zaman geçirdik.
En önemlisi oydu tabii.
Şimdi tekrardan, evet, şimdi tekrardan buraya geldik. Nasıl hissediyorsun?
Valla Türkiye tatili iyi geldi ama bir yandan da açıkçası buranın heyecanını yarım bırakıp gittiğimiz için içimizde bir burukluk vardı. Şu anda o burukluğu gidermek için yeterince zamanımız var. Zaten buraya sonbahar gelmiş. Hava da bugün güzel.
Şöyle gösterelim.
Şimdi bisiklet alacağız. Bisikletle Schanzen'e gidelim dedik. Schanzen bizim evimize yarım saat yürüme mesafesinde, bisikletle de böyle 10 dakikada ulaştığımız bir yer.
Evet, biraz canlı öğrenci yeri, gençlerin olduğu bir semt. Biz çok seviyoruz orayı. Gitmeden önce de çok fazla gidememiştik açıkçası. Bir iki kez gidebilmiştik.
Bir iki kez gittik ve hatta hiçbir şey paylaşamadık oradan.
Evet.
Dolayısıyla şimdi bugün bu videoda tertemiz bir sayfa açtığımızı söylerken bir yandan da sizinle Hamburg'u gezeceğiz. Siz de bizimle beraber yeni şehrimizi keşfedeceksiniz. Hadi başlayalım. Şimdi normalde bisiklet alacağız dedik ama bisikletler bazen bozuk çıkabiliyor. Bunun bir app'i var telefonumda. Oradan bakıyoruz. Normalde 3 tane gösteriyordu ama 3'ü de bozuk. 2 tanesi burada, bir tanesi de yanımda. Dolayısıyla bisikleti almayacağız. Zaten gideceğimiz yer aslında yürünerek de gidebiliyor. 30 dakika falan sürüyor toplamda yürünerek gidildiğinde. Hava güzel. Sanırım zaten hava güzel olduğu için herkes bisikletleri almış. Biz de yürüyeceğiz. Dönüşte bisiklet bakarız diye düşündük. Havanın keyfini çıkararak ve sizlere de gezerken hayatımızdaki gelişmeleri anlatalım dedik.
Şimdi Türkiye'ye gittik geldik. Buraya sonbahar gelmiş. Yerlerde yapraklar var sararmış şekilde. Arkadan belki fark ediyorsunuzdur siz de. Birazcık ne iş yapacağından bahsedelim istersen öncesinde.
Olur. Ben working student olarak çalıştığım yerde, yani öğrenci işimde olan firmada iş teklifi aldım. Bu iş teklifi Hamburg'taydı. İş teklifi proje ve portfolyo koordinatörü olarak geçiyor. Bana işin tanımı, koşullar vesaire her şey çok uygun geldi. Bizi tek soru işareti olarak düşündüren şey şehir değiştirme fikriydi. Sonra da dedik ki yani her şey bu kadar içimize sinmiş ve 3 yıldır zaten Münih'te yaşıyoruz. Neden farklı bir şehre gidip farklı bir deneyim elde etmeyelim, değil mi? Dedik.
Evet, ikimiz de bu fikre açıktık zaten.
Ve ben bu işi kabul ettim. Süreç bayağı hızlı ilerledi. Biz böyle sadece kişisel eşyalarımızı hızlıca topladık. Hamburg'a attık. Burada da geçici bir ev bulduk. Hatta ev turu videosu senin kanalında var.
Şuradan izleyebilirsiniz.
Evet. <laughs> Attık eşyalarımızı ve sonra Türkiye'ye gittik. Türkiye'ye gidemiyorduk uzun zamandır çünkü oturumumuzu uzatamıyorduk. Koronadan dolayı süresi bitmişti. Ona da başvurduk. Hamburg'da başvurabildik. Yani aslında baktığında oturum uzatma, yeni şehir, Türkiye'ye gidebilme, bunlar bizim için çok güzel ve yeni gelişmelerdi. Tabii bütün bunların şimdi hepsi arkada kaldı. Ben en baştan işe girerken Türkiye'ye gideceğimizi söylediğimiz için çok rahat bir aylık izin alabildim. Zaten yılda 30 gün izin hakkım var. Bunun bir 17 gününü falan kullandım. Gitti izinlerin yarısı. Ama tabii Serkan'ın işinin de esnekliğinden dolayı biz bu kararı çok rahat alabildik.
Zaten biliyorsunuz benim Münih'teyken yaptığım işi kuryecilikti. O işi zaten en son bırakmıştım Münih'te. Buraya geleceğiz diye bıraktım daha doğrusu. Ama zaten normalde de uzun süre devam etmek istemiyordum. Biraz denk geldi diyebiliriz. O esnada kendi işimi yapmanın zeminini hazırlıyordum. O konuda da başarılı oldum zaten. Ne yaptım? Freelancer olarak sosyal medya danışmanlığı, sosyal medya uzmanlığı yapıyorum. Halen yapıyorum bunu. Bununla ilgili bir şirket açtım Hamburg'da. Bu süreçlere Hamburg'da başvurdum. Hamburg'a taşınır taşınmaz yani başlamış olan bir süreç bu. Eş zamanlı olarak da Almanya üzerine işte dil okulu olabilir, eğitim olabilir ya da iş bulmak olabilir, denklik olabilir. Bu gibi konularda benden profesyonel destek bekleyen insanlara profesyonel olarak kişisel mentorluk yapıyorum. Bununla ilgili hatta bir internet sitesi de açtım. almanyadanışmanlık.com diye. Muhtemelen şu anda ekranda şuralarda bir yerde göreceksiniz. Bu sayfadan da Instagram üzerinden de yine bu konuda destek veriyorum. Tamamen freelancer olarak hayatımı sürdürmeye çalışıyorum. Artık pandemi biraz biliyorsunuz işleri dijitalleştirdi. Benim işim zaten önceden de dijitalliğe elverişli bir işti, dijital bir işti. Şu anda o işi yapıyorum.
Yani sen Türkiye'deyken içerik üretiyordun.
Türkçe olarak üretiyordum. Almanya'ya gelişimiz tabii ki bunu birazcık engelledi. Serkan bu 3 yıllık süreçte birazcık dil öğrenmeye, birazcık işte kendi diplomasını denkleştirmeye vesaire bu tarz işlerle uğraştı. Artık nihayetinde bunların meyvelerini alma zamanı alıyoruz da çok şükür. İşlerimiz böyle aslında. Serkan'ın işi de yeni gelişmeler dahilinde, benim işim de yeni gelişmeler dahilinde. Sadece benim işim bizi Hamburg'a taşıdı. Yalnız sokak aşırı güzel. Şu anda bir yandan <laughs> video çekiyoruz ama evler falan aşırı hoşuma gidiyor. Bu normal şartlarda...
Biz birazdan Türkiye'den de yeni geldik diye şeyiz böyle ekstra güzel görünüyor bize.
<laughs> Aa, baksana ya, şuraya baksana. Çok güzel değil mi? Her şey.
Evet, gayet güzel. <laughs> Şimdi tabii Türkiye'ye tatile gittik geldik. Bir ay kaldık yaklaşık olarak. Hamburg'a taşınalı biz bu tatille birlikte 2 ay oluyor aslında. Tabii bizim 2 aylık bir deneyimimiz yok Hamburg'da. 1 aylık var. Şu ana kadar nasıl gidiyor? Birazcık buna değinmek istiyorum. Aslında şu ana kadar mutluyuz. Şu ana kadar her şey yolunda. İstediğimiz gibi gidiyor diyebilirim. Bahar zaten işinden memnun. Benim açımdan zaten yeni bir sayfa var iş konusunda. O açıdan da yine çok bir değişiklik yok. Ama şehir olarak biz biraz buradan mutluyuz. Daha canlı bir hayat olması bizi biraz heyecanlandırıyor. Zaten şu an kameranın arkasında Bahar var. O da bu konuda kendi fikrini söyleyebilir.
Sana katılıyorum. Burada cıvıl cıvıl bir hayatın ne demek olduğunu öğrendik. Meğersem Almanya tamamen yaşlı değilmiş.
Bu konuyla ilgili şunu ifade etmek istiyorum. Biz Münih'teyken gerçekten bütün Almanya'nın çok daha yaşlı olduğunu düşünüyorduk. Aslında istatistiksel olarak da bu doğru. Almanya genel olarak yaşlı nüfusa sahip bir ülke. Fakat Hamburg için konuştuğumuz zaman gerçekten buranın daha genç nüfusunun önde olduğunu söyleyebiliriz. Ya da en azından başa baş belki.
Ya da herkes sokakta.
Ama evet, herkes sokakta.
<laughs>
Münih'te ise sadece yaşlılar sokakta. Yani şundan örnek verebilirim. Öğrenci bölgesi olarak adlandırdığımız Münih'teki bir bölge bile yaşlı, yani o kadar canlı değil. Ama Hamburg'da gerçekten öğrenciler ve gençler sokakta. Bu da gerçekten biraz bu canlılık oranını etkiliyor.
Şimdi Hamburg'a taşındın diye Münih'i kötülüyor muyuz yani?
Yok. Bir kere şuna değinmek istiyorum. Kesinlikle Münih'in hakkını yemeyiz. Bizim buradaki bütün deneyimlerimizi, bütün kazanımlarımızı ve Almanya'yı sevmemizi Münih sağladı. Net bir şekilde. Belki başka bir şehre gitseydik aynı deneyimleri elde etmeyebilirdik.
Örnek veriyorum, belki bir Leipzig'e ya da Dortmund'a ya da başka bir şehre gitseydik bu kadar mutlu olmayabilirdik. Olabilirdik diye bunu bilemeyiz ama gözü kapalı 3 yıl Münih'te gerçekten dolu dolu geçti. Gerçekten güzeldi. Ben Münih'i de çok seviyorum. Bahar da en az benim kadar seviyor, bundan eminim.
Evet.
Bavyera eyalet olarak gerçekten çok mükemmel bir doğaya sahip bir eyalet ve yaşam kalitesi gerçekten yüksek. Bunların hepsine gerçekten okeyiz. Bununla ilgili bir sıkıntı yok. Sadece şunu ifade etmek istiyorum. 3 yıldan sonra Münih artık bizim için şunu hissettirdi. Yeni bir değişikliğe açığız. Niye olmasın? Hani farklı şeylere açık olmalıyız. Ve bu yüzden Hamburg'u seçtik. Hani belki bu konuda bir şey söyleyebiliriz. Böyle düşünüyorum. Almanya'nın güneyinden kuzeyine Hamburg'a taşındığımız için tabii biz de burada bazı şeyleri yeniden keşfediyoruz. Mesela Hamburg tarafı mimari olarak böyle kiremit rengi taşlardan oluşuyor. Yine görüyorsunuz. Burada böyle yapılar daha çok sıklıkta. Fakat Bayern'de, yani Güney Almanya'da daha farklıydı.
Daha İtalyan tarzı.
Daha İtalyan tarzı beyaz binalar oluyordu genellikle. Burada biraz o işte Norveç, Danimarka, İsveç gibi kuzey ülkelerinin etkilerini hissediyorsunuz. Biraz onun etkisi var. Münih'te ise evet, Bahar'ın da demiş olduğu gibi İtalya etkisi var. Şimdi birazcık burada yaşadığımız yeri tabii ki sizlere de gösteriyoruz bu vesileyle. Yaşadığımız yer Hamburg'un merkezinde böyle gayet canlı, önemli semtlerinden biri, değil mi?
Evet. Eimsbüttel'deyiz.
Eimsbüttel'deyiz. Burası çok canlı ve metro ile yine şehrin en merkezine, <laughs> en meydanına <laughs> Rathaus dediğimiz belediye binasının olduğu noktaya 15 dakika mesafede bisikletle de gitmek mümkün.
Rathaus mu? 6 kilometre falan değil mi? Belki daha azdır bile hatta.
Evet. Evet, 6 kilometredir herhalde maksimum.
Evet.
Schanzen dediğimiz, yani şu an gitmeye çalıştığımız yerde yine çok canlı merkezi yerlerden biri. Burası yine işte 4-5 kilometre maksimum.
5 değil yahu, ne yaptın? 3 kilometre.
5 kilometre diye yazıyor. 3 mü yazıyor pardon.
2.7.
3
<chuckles> Yürüyoruz yani.
Bana fazla geliyor demek ki, artık yürümekten yorulmuşum.
Hayır.
<laughs>
Hayır. 3 kilometre maksimum. O da gittiğin yola bağlı. 2.7 falan. Şu anda hatta tam ortasındayız. Yürüye yürüye buralara geldik. Arkamızda da güzel bir park var. İnsanlar geçiyorlar. Biz buranın sosyal yaşamını bayağı sevdik aslında. Çok canlı. Şu anda arka sokaklardan, birazcık ara sokaklardan geliyoruz. Hani videoya böyle gürültü yansımasın mümkün mertebe diye ama bayağı insan var dışarıda. Yani Münih'le kıyasladığımızda buranın çok daha canlı olduğunu söyleyebiliriz.
Daha sosyal bir şehir olduğunu söyleyebiliriz. Sokaklar her zaman daha dolu geldi bize.
Evet.
Şu aşamaya kadar.
Yaşadığımız yeri de benim iş yerime yakınlığından seçtik aslında. Çok da bilinçli bir şekilde seçmedik. Ben yine iş yerime bisikletle gidebiliyorum. İş yerime 2,5 kilometre bile değil yani mesafe. Aslında bizim yaşadığımız yer düşününce her şeyin tam ortası gibi değil mi? Böyle çapını pay biçince şu an böyle yavaş yavaş keşfediyoruz.
Evet. Merkeze de yakın, Bahar'ın içine de yakın. Kendi içinde Zaten hiçbir yere ihtiyaç duymadan sadece takılabileceğiniz, gezebileceğiniz bir yer, alışveriş yapabileceğiniz yer.
Evet. Şu anda hiç mesela ulaşım bileti almadık.
Güzel.
Ara sıra böyle bürokratik işlerimiz olunca biraz uzağa gideceksek alıyoruz falan ama ona bile neredeyse hiç ihtiyaç duymuyoruz. Her yere bisikletle gidiyoruz.
Ya da yürüyerek şu anda olduğu gibi.
Evet ya da yürüyerek gidiyoruz. Bu iş aşırı güzel. O yüzden burayı çok sevdik. Ev arıyoruz zaten. Evi de bu bölgede bulursak bayağı mutlu olacağız aslında.
Evet, önceliğimiz buralar ama bakalım tabii Almanya buna ne kadar <laughs> müsaade edecek, bunu da göreceğiz.
Hamburg'da ev bulmak zor mu diye bana çok soran oldu bu arada. Evet, Hamburg'da da ev bulmak zor. Münih gibi zor. En zoru Münih. Onu kimse yenemez herhalde. Ama biz Münih'te ev bulmuş insanlarız. Bence Hamburg'da da ev bulacağız. İnanıyorum.
Hadi bakalım, başaracağız.
Evet, Şanzan'a geldik. Burası gençlerin, bizim gibi yaşıttaki insanların, gençlerin ne demek ya? <laughs> Herkesin geldiği bir yer aslında.
<laughs> Yaşlılar giremez diye tabela varmış girişinde.
<laughs> Herkes geliyor buraya. Gel yürüyelim. Yürürken de sokak aksın gitsin. Aslında şu an hiç kalabalık değil. Biz daha kalabalık hallerini gördük. Muhtemelen bir iki saat sonra kalabalıklaşır diye düşünüyoruz. Burada bol bol kafe var, bol bol barlar var ve herkes sabahın 4'üne 5'ine kadar buralarda takılıyor. Burası bizim aslında en çok Berlin'e benzettiğimiz yer, doğru mu?
Doğru.
Yani Hamburg'un uçlarda yaşadığı kısımlarından biri. Hamburg birazcık böyle şey, gözlemlediğimiz kadarıyla bazı yerler çok sakin, temiz, aile yeri. Bazı yerler böyle çılgın, uçlarda, karışık falan.
Ben biraz Münih ile Berlin'in arasında gibi düşünüyorum.
Evet, dolayısıyla
İkisinin bazı özelliklerini birleştirmiş gibi duruyor.
her şeyi bulmak mümkün burada. Şimdi size gösterince de anlayacaksınız.
Bayağı sakin ama değil mi?
Evet, çok sakin. Normalde buralar turistik işte. Şimdi bir yere oturalım dedik. Akşam üzeri kahvesi içelim. İçerken de birazcık buradan bahsedeyim. Sağımdan solumdan insanlar geçiyor, görüyorsunuz. Burası zaten çok kalabalık bir durak. Zaten bir yandan da turistik de bir durak. Şu anda turistler yok, herkes lokal ama eğer ki Hamburg'a geldiğinizde keyifle takılabileceğiniz bir alan arıyorsanız burası kesinlikle onlardan biri. Biz buranın çeşitliliğini çok seviyoruz. Biraz ilk bakışta size şey gelebilir, nasıl denir böyle, Serkan bu arada kamera arkasında. Ürkütücü demek biraz saçma ama karışık mı denebilir belki?
Bohem, salaş.
Evet, bohem, salaş, hipster, bütün bütün kelimeler.
Öyle daha doğru olabilir belki.
Aslında Türkiye'de birazcık Cihangir'in karşılığı burası, değil mi?
Evet.
Vielen Dank.
Dankeschön.
Kahvelerimiz de geldi. Yani evet, burası birazcık Tarlabaşı'nın, Cihangir'in, Taksim'in bir arada olabileceği tarzda bir yer. Danke. Gerne. Oh, sütüm de sıcak gelmiş. En sevdiğim. Normalde sütü soğuk getiriyorlar. Buranın şimdi görüntülerini çekip size aktarmaya devam edeceğiz ama akşam kahvemizin keyfine varalım birazcık. Şimdi Şanzı'nın tam göbeğinden videoyu bitirme vakti artık. Buraları yürüyeceğiz, keşfedeceğiz. Biz zaten başka videolarımızda da size bol bol göstereceğiz. Almanya'da açtığımız yeni bir sayfa böyleydi. Hayatımızdaki bütün yenilikleri tek bir videoda özetledik. Bize şans dilemeyi unutmayın lütfen. Artık bundan sonraki videolar hep Hamburg'dan gelecek. Korna da geldi.
Evet, Türkiye'den yeni geldik ya, ayağımızın tozuyla buraya Türkiye'yi taşıdık.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.